Kuzey Kıbrıs'ta Yeşilirmak'a gidiyoruz. Gerçekten manzara şahane olan bir yer ve çilekleriyle meşhur bir yer. Ama yolu biraz zor. Çünkü böyle döngeli falan ve çok uzaktı. Şehir merkezlerinden çok uzaktı. Ve yolda ben yılan falan gördüm. Ama sonra vardık. Gerçekten çok güzel manzaralı bir yerdi. Ben çok sevdim. Ve ben R H çilek bahçesini seçtim. Böyle bir kap aldık. Sonra her kap iki yüz T L ve her kişinin bir kabı olması lazım ki içeriye girsin. Ondan sonra içeriye girdiğinde ne kadar istersen bu kabı doldurup, e, çilekle doldurup ve ayrıca yiyebilirsin. Yani orada senin bolca fırsatın var. Ne kadar istersen çilek ye. Hiç kimse sana bir şey söylemiyor. Ve o kabı da ne kadar istersen doldur, yani ne kadar doldurabilirsen artık. Ve ben buranı niye çok sevdim? Hem taze çilek toplama imkanım vardır, hem de çok güzel fotoğraflar çektirme imkanım var. Ben böyle fotoğraf delisi olduğum için gerçekten benim gibilere çok güzel bir yerdi. Çok şahane fotoğraflar çekip çok güzel eğlenebilirler. Ben gerçekten çok eğlendim ve yeniden fırsatım olsa yine bir Nisan'ın sonuna kadar belki zaman var. Yeni gideceğim. Ee, çünkü değer. Çünkü o güzel çileklere gerçekten değer. Ve kabım doldu. Artık çok yedim ama gözüm doymadı. Gerçekten en sonuna kadar gözüm doymamıştı. Zordu oradan ayrılmam. Ve türlü türlü çilekler gördüm orada.
Ve bazıları da hormonluydu sanki ama yine de güzel.
Kim isterse çok doldurur, kim isterse ihtiyacı kadar doldurabilir. Ve en son benim ellerim bu haldeydi. Çok güzel bir gündü.